Merhabalar. Bugün sayfa altmış dört, altmış beş, altmış altıdaki yardımcı olalım konusundayız. Yardımcı olmak, yardım. İyilik ve yardım ne demektir diye soruyor. Bu şekilde başlamış konuya, araştırarak arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Araştırmanız istendiği zaman bir şeyi önce anne babanıza, yakınınızdaki büyüklerinize sorabilirsiniz. Daha sonra kitaplardan ya da internetten araştırabilirsiniz. İnternette iyilik ne demek, yardım ne demek diye yazarsanız ya da söylerseniz size cevabı çıkacaktır. Şuradan bakalım iyilik ve yardım ne demekmiş? Yardım kelimesinin ne demek olduğunu sorduğum zaman Türk Dil Kurumu'nun sözlüğü bana iki tane farklı anlamını gösterdi. Bunlardan bir tanesi diyor ki elinde bulunan olanakları ve gücü başka bir kimsenin iyiliği, onun gereksinimi için kullanma. Gereksinim neydi? İhtiyaçlarıydı. Yani başka kişilerin ihtiyaçlarını karşılamak için elindeki gücü kullanmak, iyilik yapmak için. Bir başka anlamı daha var. Genellikle karşılıksız verilen şey bağış. Bu da bazı kurumlara bağış yapıyoruz, yardım yapıyoruz, bunun gibi. Mesela okullara yardım yapılıyor. Fakat böyle olduğu zaman bizim konumuzla hangisinin alakadar olduğunu düşünerek onu seçmemiz gerekiyor. Ben de bu bizim konumuzla daha alakalı olduğu için bunu koyulaştırdım. Bakalım iyilik ne demekmiş? İyiliğin iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane farklı anlamı var. Acaba bize en çok uyan hangi anlam? İyi olma durumu, iyi olanın niteliği, İyi olmak. Yani bu sağlık gibi de düşünebilirsiniz. Buradaki şey ama bizim beklediğimiz değil. Hiçbir karşılık beklemeksizin yapılan yardım. Evet, bize en çok uyan bu. Bu iyiliğini unutmam diye de bir cümle içinde kullanmış. Hemen cümle içinde kullanarak yeni öğrendiğiniz kelimeleri unutmamayı sağlayın kendiniz için. Sağlığının yerinde olması, iyiyim diyoruz ya.
Elverişli ya da yararlı. Sporun iyiliği çoktur. Bakın bunlar farklı manaları. Havanın iyiliği içimizi açmıştı. Havanın güzel olması. Buradaki iyilik, güzellik gibi kullanılmış. İyilik etmek, yararlı olmak, yardımcı olmak. Evet, bu da bizim anlamımıza uyuyor. Yardımını görmek, yararlı olmak, iyi gelmek. Sen birine iyilik yapar, onun çirkinliğini güzelliğe çevirirsin. O bu iyiliğin hiç sözünü etmez de güzelliğiyle herkese övünür. Burada farklı manalar söylemiş. Evet, iyilik ve yardımın ne olduğunu kısaca anlamış olduk değil mi? Elimizde bulunan olanakları, gücü, parayı başkalarının gereksinimleri, ihtiyaçları için kullanmak, hiçbir karşılık beklemeden bunu yapmak. İyilikler maddi ve manevi olarak ikiye ayrılır. Bir maddi iyilikler var. Maddi denilen şeyler parayla ilgili olan demek. Maddi, parayla ilgili olan ve parayla alakası olmayan iyilikler var. Bakalım bunlar nelermiş. Maddi iyilikler, parayla ilgili olanlar. Ramazan aylarında verilen zekat, bazı günlerde verilen sadaka, fakir birisine yapılan yardım, karnı aç olan birisine verilen para. Bunlar maddi iyilikler, parayla yapılan iyilikler. Bir de parayla yapılmayan, herkesin yapabileceği iyilikler var. Otobüste yaşlı birisine yer vermek, yaşlı kimselerin elindeki poşetleri taşımak, kardeşimize ödevlerinde yardım etmek, kaza yapmış birisine müdahale etmek, küçük çocukları mutlu etmek, gözleri görmeyen birisine yardım etmek, yolu bilmeyen birisine yolu tarif etmek. Bunlar da paraya gerek duyulmadan yapılabilecek olan iyilikler. Bir de sizin için şöyle her güne bir iyilik. Bunları burada videoyu durdurup, ben şöyle yavaş yavaş göstereyim. Videoyu durdurup bunların hepsini tek tek okuyun. Hangilerini yaptığınızı bir düşünün bakalım. Evet, metnimize geri dönelim. Burada sorular var yine. Yapamadığımız bir işiniz, yapamadığınız bir işiniz ya da ödeviniz olduğunda ne yapıyorsunuz? Size kimler destek veriyor, kimler yardım ediyor?
Bir düşünün bakalım. Burada cevabı da var zaten. Bu sorulara ailem, akrabalarım, komşularım ve arkadaşlarım şeklinde cevaplar veririz. Değil mi? Böyle bir yapamadığımız ödevimiz olduğunda bize ya ailemiz yardım eder ya akrabalarımız, komşularım ve arkadaşlarım. Değil mi? Arkadaşlarınız, komşularınız, akrabalarınız, aileniz size ödevlerinizde yardım edebilirler. Peki yakın çevremizde yardıma ihtiyaç duyan insanlar için neler yapıyoruz? Yakın çevrenizde bu tarz insanlar var mı? Özlem'in yaptıklarını bir inceleyelim bakalım Özlem neler yapmış. Özlem ailesine ev işlerinde yardım ediyor. Ailesine ev işlerinde yardım ediyor. Aslında burada yardım etmiyor. Çünkü ev işleri hepimizin sorumluluğunda. Ev işlerinin belli bir sahibi yok ki. Burada yardım etmek değil aslında. Hepimiz işbirliğiyle birlikte yapıyoruz bu işleri. Böylece ev işlerini birlikte ve kısa sürede bitirebiliyorlar. Evet, sorumluluğu. Herkes sorumluluğunu yerine getirirse evdeki işler tabii ki daha kısa sürede biter. Karşı apartmanda oturan yaşlı ve hasta olan akrabasına yardım ediyor. Evet, bakın bu bir yardım. Bu çünkü onun sorumluluğu değil. Ama yardım ediyor. Tabii ki akrabalarımız aslında bizim sorumluluğumuzdadır. Onlara yardım etmeliyiz. Ona annesinin hazırladığı yiyecekleri götürüyor. Evet, bu güzel bir davranış, güzel bir iyilik, bir yardım. Yaşlı akrabası ve Özlem ona yemek götürmüş bakın. Evet, bir de bebek bekleyen komşuları Sibel Hanım'a poşetlerini taşıyarak yardımcı oluyormuş. Evet, burada da yine komşuları olan Sibel Hanım bebek bekliyormuş, ona yardım etmiş eşyalarını taşımakta. Arkadaşı Safa kullandığı koltuk değneği yardımıyla yürüyebiliyor. Sibel okula giderken Safa'ya yardımcı oluyor. Onun yolun karşı tarafına geçmesini sağlıyor. Evet, bu da güzel bir iyilik. Peki bakalım burada ne diyor? Yakın çevrenizde yardıma ihtiyaç duyan insanlar için neler yapabilirsiniz? Yakın çevrenizde yardıma ihtiyaç duyan insanlar var mı?
Onlara neler yapabilirsin? Bunu bir düşün bakalım. Sınıfta var mı? Okulda var mı? Yakın çevren dediği zaman bulunduğun en yakın insanlardan bahsediyor. Okulda sınıf, okul, oradaki öğrenciler. Evde de komşularınız olabilir. Evdeki insanlar da olabilir mesela yakın çevrende. Kardeşine de yardım edebilirsin bir konuda. Ya da komşuların ya da akrabaların. Onlar için ihtiyacı olanlar var mı? Sen nasıl yardım ediyorsun? Evet, kitaptaki soruları cevaplayarak ilerleyelim. İyilik ve yardım ne demektir? Araştırarak arkadaşlarınıza paylaşınız demişti. Mesela burada bir çocuk düşmüş. O bisiklete binerken onu görmüş düştüğünü ve ona yardım ediyor. Paten kayarken düşmüş, o da bisiklete biniyormuş ve görmüş, yardım etmiş. Burada tekerlekli sandalyede yaşlı bir kadın var. Bu güzel kız ona yardım etmiş. Burada da hasta biri var. Bir akrabaları, belki dedeleri hasta ziyaretine gelmişler. Bu da bir iyilik. Onun bir şeye ihtiyacı varsa ona yardım edebilirler. Bakalım burada ne yazıyor? İyilik ve yardımlarda bulunmak her insanın yapması gereken davranışların başında gelir. Evet, insan olmanın en önemli unsuru iyilik ve yardımdır. İyilik ve yardımlarda bulunmak insanlara manevi olarak huzur verir. Birine bir yardım yaptığınız zaman içinizde böyle bir mutluluk hissedersiniz. Bu bir huzurdur, mutluluktur. İnsanların hayatını kolaylaştırmak ve destek olmak insanların arasında manevi bir dayanışma oluşmasını sağlar. İnsan olarak toplumsal bir varlığız. Tek başımıza yaşayamayız. Mutlaka dayanışma içinde olmak zorundayız. Başka insanlara ihtiyaç duyarız. Bu yüzden de iyilik yapıp iyilik görmek isteriz. Bu bize mutluluk verir. İyilik ve yardım gibi davranışlar toplumsal olarak da bizim gelişmemizi sağlar. Birilerine yardım ettiğin zaman aslında insan ilişkilerini de, toplumsal ilişkileri de öğrenmiş olursun.
Yapamadığın bir işin ya da görevin, ödevin olduğunda ne yapıyorsun? Sana kimler destek veriyor? Yapamadığım bir ödevim veya ödevim, yapamadığım bir görev ya da görev veya ödevim olduğu zaman genellikle ailemden yardım isterim. Bazen akrabalarım, komşularım ve arkadaşlarımdan ya da internetteki sayfalardan. Artık böyle de bir şey var. İnsanlar internete videolar çekiyorlar ya da yazılar yazıyorlar ve diğer insanlara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Evet, şu an tıpkı benim yaptığım gibi. Bunu belki ileride siz de yaparsınız. Evet, internette de yardımcı olabiliyoruz. Bu da bir iyilik. Yakın çevremizde yardıma ihtiyaç duyan insanlar için neler yapıyorsunuz? Evet, insan elinden ne geliyorsa onu yaparak iyilikte bulunmaya çalışmalı. Kime veya ille belli birisine olmak zorunda değil. Yakın çevrenizde siz kimlere yardım ediyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Ailen veya sen. Yakın çevrenizde yardıma ihtiyaç duyan insanlar için neler yapabilirsiniz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Mesela karşıdan karşıya geçmeye çalışan yaşlı bir teyzeye veya amcaya yardım edebiliriz. Eşyasını taşıyamayan kişilere taşıma konusunda yardımcı olabiliriz. Onların market alışverişini yapabiliriz. Buradaki resimlere şöyle bir bakalım. Bakın burada yaşlı birinin eşyalarını taşıyor. Burada da yaşlıları ziyarete gelmişler. Evet, hepimiz yaşlanacağız bir gün ve yaşlandığımız zaman her şey zor gelecek. O yüzden de yaşlılara yardım etmemiz lazım. Biz de yaşlanınca birileri bize yardım etsin. Geçen hafta kimlerden nasıl yardım aldınız? Evet, burada bunu aslında herkesin kendisi yazması gerekiyor ama size fikir olsun diye bir şeyler söyleyeceğim. Ödevlerim konusunda ablamdan yardım aldım. Bisikletimin zinciri çıkmıştı. Bunun için babamdan yardım aldım. Bu şekilde bunları yazabilirsiniz. Kimlerden ne yardım aldın? Arkadaşın silgisini seninle paylaştı mesela. Bu bir yardımdır. Birisi sana bir kalem verdi. Bu bir yardımdır. Kalemin yoktu diyelim. Geçen hafta kimlere nasıl bir yardımda bulundun? De bunu istiyor senden. Sen kime ne yardım yaptın? Geçen hafta aileme alışveriş konusunda yardımcı oldum. Komşumuza eşyalarını taşıma konusunda yardımcı oldum. Evet, bir de Doğaya yardım etmek, ağaç dikmek ya da genç ağaçları kesmemek. Bakın ne kadar üzülüyor arkadaşları kesiliyor diye diğer ağaçlar. Bu da doğaya yardım etmektir. Bu resimde kulaklığı takmış müzik dinleyen bir çocuk var. Hiç kimse umurunda değil. Bu bayan da, bu genç kız kalkmış yerini yaşlı teyzeye veriyor. Evet, doğru olan bu. Otobüste büyüklerimize yer vermeliyiz. Onların artık kemikleri senin kadar sağlam değil. Onlar uzun süre ayakta duramaz. Burada da bakın sokak hayvanlarına yardım eden bir çocuk görüyorsunuz. Bu da bir yardım, bu da bir iyilik ve doğaya yardım. Geri dönüşüm. Doğaya yapılan bir iyilik kendimize yapıyoruz aslında. Ya da tasarruflu ampuller kullanmak. Bu da doğaya bir yardım. Yine dünyayı, yeşili korumak, suyu korumak, dünyaya yapılan bir iyilik. Şunlar rüzgar ile elektrik üreten santraller, yenilenebilir enerji. Hiçbir şey kullanmadan direkt doğadan gelen bir şekilde enerji üretiyor. Doğaya zarar vermiyor. Yine bunlar güneş panelleri, güneş enerjisini elektrik enerjisine çeviriyor. Bu da yenilenebilir enerji. Bu da doğaya bir iyilik. Çünkü diğer enerji kaynakları gibi doğaya zarar vermiyor. Arabalarda kullandığımız petrol ve petrol ürünleri doğaya zarar veriyor. Çünkü egzozdan pis bir gaz çıkıyor. Mutlaka koklamışsınızdır. Çok kötü. Yine burada ağaç diken bir kız var. Ağaç dikmek de doğaya bir iyiliktir. Evet, buraya geçen hafta kimlerden nasıl yardım aldığınızı yazıyorsunuz. Burada da kimler sana nasıl bir yardımda bulundu bunu yazıyorsunuz. Buraya beş tane iyilik yazın bakalım. beş tane senin yaptığın iyilik, beş tane de sana yapılan iyilik.
Bu konuda böyle. Bu konuda önemli bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi biz yardım edin dedim ya. Ama yardım ederken mesela şurada bir yaşlı teyzenin eşyalarını taşıyorsun. Kendini koruyarak bunu yapman gerekiyor. Kendine dikkat edeceksin. Çünkü bazı kötü niyetli insanlar bunu kullanarak çocukları kaçırıyorlar. O yüzden tanıdığımız insanlara, şimdilik siz küçüksünüz, tanıdığınız insanlara sadece yardım edin. Tanımadığınız insanlardan uzak durmaya çalışın. Çünkü size zarar verebilirler. Kardeşinize yardım edebilirsiniz. Bir arkadaşınıza, sınıf arkadaşınıza yardım edebilirsiniz. Ama hiç tanımadığınız bir yaşlı kimseyi de alıp evine kadar götüremezsiniz. Çünkü oraya giderken bilmediğin yollar olabilir. Geri nasıl döneceksin? O yüzden ailenize sormadan asla hiçbir şey yapmayın. Asla uzaklaşmayın. Düşünce, düşünerek yapın her şeyi. Kolay gelsin.